Merhaba arkadaşlar, ben inforesim. Sizlere inforesim video cambazını tanıtacağım. İlk olarak inforesim video cambazının ne işe yaradığından bahsedeceğim. İnforesim video cambazı WordPress için hazırlanmış bir eklentidir. Bu eklentiyi plugin klasörünüze attığınızda otomatik olarak yüklü eklentilerde görünmektedir. Ve e, plugin klasörüne attıktan sonra etkinleştir dediğiniz anda otomatik olarak ayarlar sekmesine inforesim video cambazı düşmektedir. Bu eklenti sayesinde E, izlesene, YouTube, Facebook, Timsah, Videodo, Akıllı T V, Videoklipleri nokta org, Break nokta com, Patabuçket nokta com, Videonuz En Son Haber ve videohabertürk nokta com'daki videoları kendi player'ınızda oynatabilirsiniz. En önemlisi, eklediğiniz tüm videoları tek panel aracılığıyla tek tık ile değiştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse mesela izlesene nokta com'dan bir video ekleyelim ve deneyelim. Yeni ekleye giriyoruz. Video eklemek de çok kolay. Mesela izlesene nokta com'dan bir videoya girelim ve adresini kopyalayalım. Ardından başlığı izlesene diyelim. Ee, eklentiyi attığınızda otomatik olarak yeni ekle kısmında H T M L yazısında inforesim tagı çıkmaktadır. Bu taga tıklayıp e, video adresini yazıp tekrar tıkladığınızda videonuzu eklemiş oluyorsunuz. Yani videonuz hazır hale geliyor. Yani inforesim tagları arasında video adresini yazmanız yetiyor. Mesela izlesene nokta com'dan bir video adresi yazdım inforesim tagları arasına. Ön izleme diyelim, bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi video sorunsuz şekilde çalışmaktadır. Siz hiçbir player'a resim gösterme vesaire gibi bir uğraşa girmeden sadece video adresi yazmanız otomatik olarak player'ınızı almanıza ve player'ın resmini oluşmasını sağlamaktadır. Başlatalım. Gördüğünüz gibi video sorunsuz şekilde başlamaktadır. Ee, izlesene nokta com gibi daha birçok siteyi desteklemektedir. Örnek olarak facebook nokta com'dan bir video ekleyelim. Gene aynı şekilde e, inforesim tagları arasına video adresinizi yaz, video adresini yazalım ve başlığı gene e, Facebook diyelim. Ön izleme dediğimizde otomatik olarak tekrar player'ımızı alacaktır ve resmi de player resmi olarak atacaktır. Başlat dediğimizde ise videonuz sorunsuz kendi player'ınızda oynayacaktır. E, Facebook e, dizi film siteleri için belki de en önemli özellik Facebook özelliği. Facebook özelliği bildiğiniz gibi belirli bir süre sonra Facebook videoları otomatik olarak patlamaktadır. E, Facebook'un geliştirdiği bir sistem sayesinde belirli süre sonra sürekli video adresleri değişmektedir. Siz e, inforesim tagları arasında Facebook video adresini yazman, yazmanız, yazmanız e, Facebook videolarının sorunsuz şekilde oynamasına yetiyor. Örnek yazdığımız vid-, video, video adresini yazdığımız gibi Player'ımızda videomuz çalışmıştı. Ama yirmi otuz dakika sonra otomatik olarak video F L V'si patlıyor ve çoğu kişi bunu yapamıyor. Kendi sitemizde ise bunu yazmanın sonucunda sistem otomatik olarak belirli süre aralıkları ile videoları yeniliyor. Bu sayede patlama gibi sorunuz olmuyor. En önemlisi videoları yüksek kalitede oynat seç-, seçeneği ile Facebook kullanıcı adı ve şifreyi girip yüksek kalitede oynatı seçerseniz Facebook'un sunduğu en yüksek kalitede ziyaretçilerinize videoları izletebilirsiniz. Tabi Facebook yüksek kalitede oynat seçeneğini açarsanız ilk videoya girildiğinde biraz yavaş gelir. üç dört saniyede gelir. Bunun sebebi ise Facebook'a üye girişi yapmasıdır. Ama birinci girişten sonra sonraki girişlerde anında video açılır. Bu tüm, e, videolar için geçerlidir. Çünkü cache sistemi bulunmaktadır. Bu sistem sayesinde tekrar sorgu yollamaz ve anında videolarınız, videolarınızı başlatabilirsiniz. Ee, en önemli özelliklerinden biri ise tek panelden video, e, isterse yüz binlerce videonuz olsun değiştirebilirsiniz. Mesela buradan videoyu otomatik başlasın şeklinde seçip kaydet dediğimde yerine yaptığımda videolar otomatik olarak başlayacaktır. Gördüğünüz gibi video otomatik olarak başladı. Burada logonun sağda veya solda olmasını ayarlayıp kaydet dediğimiz anda otomatik olarak tekrar başlayacaktır. Ve, e, player logosunun yeri değişecektir. E, diyelim yeni bir tasarıma geçtiniz ve player boyutlarını büyüteceksiniz veya küçülteceksiniz. Sadece player boyutunu değiştirip kaydet dediğimiz sonucunda videoların player boyutu da değişecektir. Ee, bunun dışında izlesene YouTube, Facebook, Timsah, Videovodo, Akıllı T V, Videoklipleri nokta org, Brick nokta com, Patabuçket nokta com, Videonuz En Son Haber, Video Haber Türk sitelerinde de çalışmaktadır. Örnek olarak videovodo nokta com'a bakalım. Videovodo nokta com'dan herhangi bir videoya girelim. Ve video adresini deminki gibi taglarımızın arasına yazalım. Ön izleme dediğimizde gene deminki sunduğumuz ayarlarda otomatik video başlayacaktır. Gördüğünüz gibi Videovodo videosu da kendi playerinizde sorunsuz olarak oynamaktadır. Burada otomatik başlasın, başlasını başlamasını yapalım ve yenileyelim. Gördüğünüz gibi video otomatik başlamadı ve player resmi otomatik olarak yapıldı. Tüm desteklediği sitelerde player resmini otomatik olarak bulmaktadır. Sizin sadece video adresini taglar arasına yazmanız yeterlidir. Diyelim, e, bu yazılımı aldınız ve bir süre sonra diyelim mesela izlesene nokta com sorunu kökünden halletti. Yani videolarınızı oynat, oynatmanızı tamamen engelledi. Bu şekilde de kullanıcılarımızı mağdur etmiyoruz ve ek, e, güncelleme atıyoruz. Bu güncelleme sayesinde eğer kesinlikle izlesene nokta com bu sorunu açtıysa ve başkasına kullandırmayı engellediyse, e, bu güncelleme sayesinde izlesene nokta com'a ait tüm videoları izlesene embedine çevirebiliyoruz ve kullanıcılarımız mağdur olmuyor.
Gördüğünüz gibi e, çok kullanışlı bir sisteme sahip ve yüz altı adet player desteklemektedir. Bunların hepsi J V Player'a aittir ve ücretsizdir. Herhangi bir warez bir kullanım yoktur. Mesela buradan e, kırk sekiz numaralı player'ı beğendiniz. Buradan kırk sekizi seçip kaydet demeniz inforesimle eklenmiş tüm videoların değişmesine sebep olacaktır. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi player, e, tasarımımız değişti ve gene videolarımız sorunsuz olarak oynuyor. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konumuzun altına yorum bırakırsanız seviniriz. Hayırlı günler.